Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Hasan ve Sümeyye bugün sizlerle birlikte bir yarışma yapacağız. Bu bir bilgi yarışması. Bir kitabın yarışmasını yapacağız. Kitap hakkında sizlere birkaç tane soru soracağım. Bu sorulara yanıtlamanızı istiyorum. Öncelikle kitabın içerisinden bir bölüm okuyacağım ve bu bölümden kitabı tanımaya çalışacaksınız. Hazır mıyız?
Hazırız.
Hazırız. Çok güzel. Evet. İlk soru o zaman geliyor. Kitabın içerisinden bir olay. Elimi uzatınca bizim minik adam pıt diye bir alt rafa düşüvermesin mi? Hoppa! O kadar da dikkat ettim halbuki. Mahcup olmaktan da mahcup olup sanırım kısır döngüye giriyorum. Evet Hasan, buyurun.
sekiz dakika.
sekiz dakika doğru cevap. Kitabı okumuş muydun Hasan? Okumasam burayı bilemezdim diyorsun değil mi? İkinci soruya hızlıca geçiyoruz. Soru geliyor. Acar kitap okumayı çok sever.
Evet, hayır.
Yanlış cevap.
Ya.
Evet Hasan.
Acar normalde kütüphaneye gitmeyi sevmiyor ama adı A ile başladığı için sınıf listesinin en başında oluyor ve oraya gitmekten mutluluk duymuyor.
Burada Hasan'a bir puan gidiyor. Acar kitaptaki macerayı nerede yaşamıştır?
Kütüphanede.
Doğru cevap. Evet Hasan, bu sefer birazcık reflekslerimizde gecikme oldu.
Ben biraz daha devam edecek zannettim.
Bu kadardı maalesef. Evet, hemen diğer sorumuz geliyor. Kebikeç dedenin ismi kaç yıllıktır?
yüz seksen dokuz.
yüz seksen dokuz değil. Yanlış cevap.
bin sekiz.
bin sekiz de değil. Yanlış.
bin seksen iki.
Hayır. Evet arkadaşlar, bin beş yüz doksan iki.
Nasıl ya?
Nasıl ya?
Evet, devam ediyoruz. Son soru. Bu bir doğru yanlış sorusu. Sorumuz geliyor. Acar saatler sürdüğünü hissettiği macerasını on sekiz dakikada yaşamıştı.
Hayır, sekiz dakika.
Doğru cevap.
Hayır.
Doğrusu da dediğin gibi sekiz dakikadır. Evet, sorularımız bu kadardı arkadaşlar. iki iki mi berabere kalmışız. İkinizi de tebrik ediyorum. Bizlere son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mıdır?
İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
Kanala abone olmayı, like atmayı ve düşüncelerinizi yoruma yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.